Size bakış açısı kazandıracak yeni bir soruyla sizlerle birlikteyim. Normalde üçün ve dördün katı olan x'e t üzeri on iki diyerek çok kolay şekilde çözebilirim. Ama biz daha hızlı çözeceğiz. Çünkü x yerine bir yazdığımda sıfır bölü sıfır belirsizliği elde ediliyor. Bunu çarpanlara ayırarak ya da köklü ifadelerde eşlikle çarparak yok edebilirim. Ama bu bana çok uzun işlem yaptırır. E, müfredattan kaldırılmasına rağmen bu tür sorularda L'Hopital kuralı hem hızlı çözüm sağlıyor hem de bana kesin ve doğru sonucu çok az işlemle veriyor. O zaman hadi geçelim sorumuza. Limit x giderken bire küp kök x artı dördüncü dereceden x eksi iki bölü x eksi bir ifadesinin değeri kaçtır diyor. Şimdi limit x giderken bire x üzeri bir bölü üçtür küp kök x artı x üzeri bir bölü dörttür dördüncü dereceden x eksi iki bölü x eksi bir. L'Hopital kuralı neydi? Payın türevi bölü paydanın türeviydi. O zaman x'li ifadelerin türevini alırken kuvveti başa alıyorum. Çarpı x'in kuvvetini bir azaltıyorum. Artı bir bölü dördü başa alıyorum. X'in kuvvetini bir azaltıyorum. Sabit sayının da türevi sıfır olduğu için onu almıyorum. Payı hallettim. Geldim paydaya. X'in türevi birdir. Sabit sayının türevi sıfırdır. Onu zaten almıyorum. Limit yine x bire gidecek. Şimdi eşittir. Limit x giderken bire. X yerine bir yazarsam şunu yapmama bile gerek yok. bir yazdığım için birin her kuvveti birdir. Ne geldi buradan? bir bölü üç. X yerine bir yazdım. E birin her kuvveti yine bir. Ne geldi buradan? bir bölü dört. Bölü bir zaten onu yazmama gerek yok artık. bir bölü üç ile bir bölü dördü toplarsam bunu dört ile bunu üç ile o zaman dört artı üç bölü on iki e o da yedi bölü on iki bulunur. Dediğim gibi size bakış açısı kazandıran güzel bir soruydu. Cevabımız yedi bölü on iki. Bakın ne kadar hızlı ve kısa çözdük. Daha kısa çözümlerde artı bir netlerle buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.